Merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan gördüğünüz üzere garip bir konu hakkında konuşacağız. Birkaç gündür üzerine düşündüğüm, hatta bayağıdır üzerine düşündüğüm bir konu. Eğer birisi herhangi bir konuda senden daha başarılıysa senden daha iyidir. Ne demek bu? Biraz örnek vereyim. Mesela bir adam var. Bu adamın vücudu benden daha iyi. Yaşlarımız ve tecrübelerimizin benzer olduğunu düşünelim. Adamın vücudu benden daha iyi diyelim ki. Benim vücudum hani ondan daha kötü. Bu adam benden daha iyidir ve benim ondan öğreneceğim şeyler vardır demektir. Bu hem güzel hem kötü bir şey. Mesela ben içerik üretiyorum. Bir içerik üreticisinin benden daha fazla takipçisi varsa aynı kategoride olduğumuzu varsayıyorum ve aşağı yukarı aynı içerik sayısı yaptığımızı varsayıyorum. Diyelim ki benim işte 100 takipçim var, adamın 300 takipçisi var. Adam bir şeyde benden daha iyidir veya bazı şeyleri benden daha doğru yapıyordur. Bunu kabul etmek insanın egosunu aşağı indirmesini, poposunu birazcık aşağı indirmesini gerektiriyor. Ama bunun farkına vardığımız zaman bütün her şey öğrenme fırsatı haline geliyor. Başka örnekler de verilebilir. Atıyorum işte biri sizde dersler konusunda veya sizden daha fazla para kazanıyorsa, dolandırıcı olmadığını varsayarsak sizden daha başarılıdır ve sizden daha iyidir. Bir şeyleri sizden daha doğru yapıyordur. Diyelim ki bir şeyde başarılı olmak için 100 puanlık bir cetvel var, tamam mı? Bu şeyde eşik 50 puan olsun. Siz bir şeyleri doğru yaparak puan kazanıyorsunuz. Mesela şunu yaptınız, A'yı doğru yaptınız 10 puan geldi. B'yi doğru yaptınız 10 puan geldi. C'yi doğru yaptınız 10 puan geldi. İşte 50 puan olana kadar puan aldınız. 50 puan olana kadar başarılı olmuyorsun ama 50 puan olduktan sonra başarılı oluyorsun. Başarılı olmak için 100 puana ihtiyacın yok ama 50 puana ihtiyacın var. Ve sen ya da başarılı olan biri 50 puanı, 60 puanı, 70 puanı veya 100 puanı ulaşacak kadar doğru şey yaptığı için başarılı oluyor. Sen şu an 49 puanda olabilirsin. 20 puanda olabilirsin ama eşiği geçmemişsin ya da eşiği çok iyi geçmemişsin ve o yüzden o kişi senden daha başarılı oluyor. Bu gerçeğin farkına vardığın zaman herkesten ve her şeyden bir şey öğrenebiliyor hale geliyorsun. Sallıyorum, ben çok iyi ayakkabı bağlıyorum. Çok random bir şey oluyor ama çok iyi bir ayakkabı bağlıyorum diyelim. Ve ayakkabı bağlamayı öğrenmek isteyen insanlar var. Ben bu insanlardan daha iyi ayakkabı bağladığım için onlara ayakkabı bağlamayı iyi bir şekilde öğretebilecek hale gelmiş oluyorum. Bu tabii garip bir örnek oldu ama diyelim ki işte ders çalışma olsun, ne bileyim herhangi bir şekilde çalışma olsun, spor olsun, içerik üretmek olsun veya başka bir şey olsun. Eğer birisi sizden daha fazla para kazanıyorsa, fiziği senden daha iyiyse, senden herhangi bir alanda daha başarılıysa, herhangi bir şeyi senden daha doğru, senden daha iyi veya daha akıllı şekilde yapıyordur.
Ve senin ondan öğrenebileceğin bir şey vardır. Çünkü eğer sen o yaptığın şeyi, şu an yanlış yaptığını varsayıyorum. O yanlış yaptığın şeyi doğru yaparsan sen kazanacaksın. Ve o şeyi doğru yapmayı ondan öğrenebilirsin. Ama dediğim gibi insanın bir şeyi yanlış yaptığını kabul etmesi çok kolay bir şey değil. Oturup kendi kendine "Aa, ben bunu yanlış yapıyorum, ben bunu daha iyi yapabilirim" vesaire demek kolay bir şey değil. İnsanın egosunu acıtıyor, insanın egosunu ve duvarlarını aşağı indirmesini gerektiriyor. Ama bunları yaptığın zaman, egonu indirip yanlış yaptığını kabul ettiğin zaman, öğrenebileceğine inandığın zaman gelişmeye başlıyorsun ve bütün her şeyden bir şey öğrenebiliyor hale geliyorsun. Dediğim gibi öğrenebileceğimiz çok şey var. Eğer bir şeyi yanlış yaptığımızı kabul ediyorsak öğrenebiliriz. Ama sen eğer en başından bir şeyi yanlış yaptığını veya yanlış yapabileceğini düşünmüyorsan veya buna inanmıyorsan hiçbir şey öğrenemezsin ve böyle kalmaya devam edersin. Ve bu senin için kötü olur. Görüşürüz.